Askerlikle alakalı olan borçlanmalar sigorta başlangıç süresini geri çeker. Yine aynı şekilde doktorların hizmetleri alakalı geçirdikleri eğitim kapsamında yapılan işlerde geri çeker ve yurt dışı borçlanmalar da sigorta başlangıcını geri çekiyor.
Eksik olan sigorta prim günleri borçlanma yoluyla kapanıyor. Emeklilik hayallerine bir adım daha yaklaşılıyor.
Kişilerin bazı meslek grupları için sigortalık süresini öne çekme durumu var. Aynı zamanda sigorta primi fazla olanların fazla emekli aylığı alma durumları var.
Peki sigorta borçlanması nasıl yapılır?
Kişinin son 7 yılda 3,5 yılın bir fazla gününde hangi sigorta kolunda emekli olacaksa ona bakılarak onun üzerine sigorta emeklilik yapılmakta.
Örneğin askerlik borçlanması erkek çalışanların yakından takip ettiği bir konu.
Maksimum 2 yıl borçlanabiliyor. Yani 720 gün aslında prim gün sayısı borçlanabiliyor. Burada 720 günde askerlik borçlanmasıyla beraber kişilerin emeklilik yaşı yani sigorta başlangıcı öne çekiliyor.
Kadınlardaki en önemli borçlanma ise doğum borçlanması.
Kadınlarda 3 çocuğa kadar yapılabiliyor. Her bir çocuk için 720 gün borçlanılabiliyor ve toplamda kadınlarımız eğer 3 çocuğa sahipse 2160 gün borçlanabiliyor. Emekli sandığına tabi memurlarımız ücretsiz izinle geçirdiği süreleri yine burada sigorta borçlanması yapabiliyor.
Sigorta borçlanması sözleşmeli olarak çalışan öğretmenleri ve part-time çalışan sigortalıları da kapsıyor.
Ayın 30 gününden eksik çalıştığı kısmı borçlanabiliyor.